Hangi Karl hangi videosu yapıyorum. Bu Güney Kore'ye bu yüzden gittim. Salgından o iki neden ötürü bu salgın döneminde Güney Kore'ye gittim ve Kanada ve ABD'de film çekmek yasaktı ve ben Güney Kore'de 6 ay kaldım ve 6 ay boyunca bu diziyi yaptım. All of Us Are Dead dizisini yaptım, çektim. Peki burada film çektim mi? Evet, 6 ay sürecinde 3 tane de film çektim. İsimleri Seo Bok, <laughs> Mission Possible, Mission Possible ki burada bu üç filmde de başrolde ben varım. Hani Mission Possible'da mesela burada bakınca başrolde başka bir Koreli gibi görünüyor ama orada Karl Urban olarak ben vardım. Ve diğer Koreli kadın vardı. Üçüncüsü de Kan Arzusu, The Thirst, öyle Kan Arzusu. Burada filmler, Kore filmlerim böyle. Bu aralıkta, bu 6 ay içinde çektim bu 3 filmi. Burada peki kadın var mı? Evet. Kim On Bin <laughs> The Thirst'te oynayan Koreli kadın oyuncuyla sevişmişliğim vardır. Mesela diğer iki filmdeki kadın oyuncuyla pek sevişmeye yatkın değillerdi ama <laughs> The Kan Arzusu'ndaki kadınla, karıyla yiyişmiştim. Kim Ong Bin diyebileceğim. Yani Kore'deki filmlerim böyle. Kadınlarda böyle Kim Ong Bin'le sevişmiştim. Diğer iki böyle yani çıkartabildiğim kadarıyla Kim Ong Bin. <laughs> Evet, şimdi şöyle Kan Arzusu yani The Thirst başka anlama geliyor. Filmin ismi Kan Arzusu'ydu. Bu 6 aylık o dönemde 3 tane film çekmiştim. Şimdi All of Us Are Dead filminde hangi kadınlarla seviştin ya da o filmden oyuncularla seviştin mi? Evet. Choi Hon Han'la <laughs> seviştim. Şimdi ben bu kadınla <laughs> anlamı işte bunu öğrenci kıyafeti <laughs> öyle sikmiştim. Sonraki zamanlarda dedim sen çocuklardan hoşlanıyorsun diye benimle sevişmiyordu filan falan. Sen de çocuk sevme, ben öğrenci kıyafeti giydirip beni öyle sikiyorsun <laughs> falan demeye başladı. Dedim ilk başlarda giyip öyle sen de seviştin. İlk başta niye şey yaptın? Ben öyle düşünmüyordum ama sen çocuklardan hoşlanıyorsun gibi geliyor bana dedi. O yüzden bir daha seninle sevişmeyeceğim dedi.
<laughs> Böyle bir şeyler dedi. Kendisini okul <laughs> lise öğrenci kıyafeti giydirip yatakta öyle şey yapmıştım. Sanırım film dizide de bu kız öğrenci kıyafeti giymiş olsa gerek. Bu kadın <laughs> Choi Yohan'la böyle. <laughs> Yani ilk başta aslında öğrencilik kıyafeti giyip öyle yatakta fantezi babında şey ettik ama sonra öyle duygulara kapıldı ve bana gelip sen çocuklardan hoşlanırsın, kızlardan falan falan, bir daha seninle sevişmeyen falan bir şeyler dedi. <laughs> Dırdır etti. <laughs> Bu diziyle ilgili başka hangi kadınları götürdün? <clears throat> Bae Hae San. <laughs> Bu aslında bir şirketi olan bir kadındı. Dizide oynuyorum bilmiyorum ama bir de bununla da seviştim. Bu kızla da bu kadınla da seviştim. Bae Hae San. Yani Bae Hae San öyle, Choi Yuhan'la <laughs> böyle yiyişiyorum. Bu diziden böyle. Bu üç filmi de yine o 6 aylık süreç içinde yaptım ve Kan Arzusu'ndaki orada Kim Ok Bin kadınla yiyişiyorum ve yiyiştim, hem yiyişiyorum hem filmi yaptım. Diğer filmlerde Mission Impossible, pardon Mission Possible <laughs> İki de Seo Bok. <laughs> Burada kadın oyuncular vardı ama bunlarla yiyişmedim. Bilmiyorum. Bunlarla yiyişmedim ya da yiyişemedim artık bilmiyorum. Kadınlar böyle, filmler böyle, dizide böyle. Bu 4 tane ürün bu 6 aylık süreçte sırf ABD'deki salgından dolayı Güney Kore'ye gittiğim bu 6 aylık süreçte bu 4 ürünü ortaya çıkartmıştım. Bu 4 üründe böyleyken bu ürünlere dair belki bir şey, yani Karl Urbanken aslında ben bu dördünde de varım. Başrol olarak kendim varım yani.
Başrol olarak ben oynuyorum bizzat. Mission Possible'da da orada ne ana karakter benim. Karşı kadın karakter başka. Orada onunla birlikte çekiyoruz aslında. Dizi öyle, filmler böyle. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Yediğim kadınlar böyle. O işte dizideki iki kadını, bir tanesi zaten şirketim ne vardı aslında bir şeylerle ilgilenendi. Bae San şey olan. Diğeri de Choi Yan da aslında filmde oyuncuydu da. Yani diğeri de oyuncu olabilir ama bu öyle. Filmde de öğrenci kıyafeti giymişti. Biliyorum ben bunu <laughs> ya bununla takılıyordu bir ara. Öğrenci kıyafeti giydirip böyle <laughs> sevişiyor kendisiyle ama bir müddet sonra gelip öyle dedi. Yani sen çocuklardan hoşlanıyorsun falan falan. Sen kötü birisin falan öyle bir şey dedi ama senin seçmeyen bir daha falan yaptı. Dedim yani ne yapayım. <laughs> Ben işte başka kadınlar peşine orada şey ettim galiba.
Kadınlar böyle. Kim Ok-bin de öyle. Kan Arzusu filmi öyle. Kore Kan Arzusu filmi. Seo Bok. Bunlar da başrol benim aslında. Yani ben çektiğimde kendimi çekiyordum orada. Hem çekiyorum hem oynuyorum falan. Ve diğeri de Mission Possible'da yine başrolde ben varım. Bir de Koreli bir kadın karakter vardı şey olarak. Mesela bunlar böyle aslında. 4 ürün o 6 aylık süreçte bu 4 ürünü ortaya çıkarttım. ABD'ye gittiğimde de muhtemelen Netflix'e koydum ben bunları. Bunlar tamamen 6 aylık süreçte ortaya koyduğum ürünlerdi. Orada bizde yalan yok. Doğruya doğru. Yediğim Koreli karılar böyle. Daha öncesinde Kore'ye gidip film falan yaptın mı? Oraya bir şey diyemeyeceğim ama bu ara Karl Urbanken yani olan bir şeydi. Bu 4 üründe öyleydir. Yediğim Koreli kadınlar öyledir. Çin <laughs> öyle bir şey var. Kim Ok-bin yine azgın bir karıdır. Aslında azgın olması seksi yapıyordu kendisini. Azgın olması hoşuma gidiyordu. Filmlerde biraz erotikimsi biraz sahneleri var sanırım. Bilmiyorum. Ya filmde şimdi başrol benim ama yarrağımı falan göstermedim muhtemelen. Şimdi yarrağımı göstermeden öyle şeyler yapıyorum tabii. Yarrağım değerli olduğu için. Sonra göstermiyorum. Bir de hani sonra yarrağımı gösterirsem beni kimliğimi tanıyabilirler. <laughs> Yaramdan beni tanıyabilir. Ünlü olunca böyle her yerde tanımak <laughs> gerekiyor. O yüzden yaram falan tabii filmlerde göstermemişim ama böyle erotik sahneler, erotikimsi artı sahneler olabilir. Kim Ok-bin biraz evet seksi ve biraz orospu <laughs> var bir karıdır. Aslında hoşuma gidiyordu yani, öyle olmasa daha azdırıyordu beni yani. Bunlarla ben yiyişip durdum. Evet, Çin'de öğrenci kıyafeti giydirip öyle sikiyordum. <laughs>
Bae San da öyle. 3 tane saydım. Mission Impossible'da oynayan kadın, özellikle başrol oynayan kadın ve de Seobong'da başrol kadın var mıydı bilmiyorum. Ya orada o kadınlarla pek yiyişemedim yani. Pek sevişken <laughs> değillerdi. Çok da aslında kasan bir tip değilim ben de. Ama bu üç karı, üç Koreli karı saydım. Bae-san, Chiron <laughs> ve Kim Ok-bin. Bu üçü böyle, üçüyle yiyişiyorum, sıkışıyorum. Dedim o aslında Bae-san'da bir dedim şirketi olan bir şeydi. Filmde oyuncu oldum bilmiyorum aslında yine bir şirketim ne vardı onun da öyle bir şeyler yani.
Aslında bu 3 karıyı öyle yedim. 4 üründe böyle bir tanesi dizi ismi oydu. Filmlerin ismi budur. Hepsi 6 ay içinde oluyor. Çok hareketlisin, çok çabuksun. Yani burada ne günümü dolanarak ve bomboş takılarak geçirsem de orada işte dolanmaktansa film çekiyorum der. Öyle düşününce aslında çekilebilir. Tabii üst zaman dilimi arası ve dilimlerini eklersen işine aslında çekilebilir. Yani 4 ürün 6 ayda 4 ürün ortaya konulabilirmiş demek ki. <clears throat> Şey olaraktan kadınlar böyle, Koreli karılarım böyle, filmlerim ve dizilerim böyle. Bu dördünü salgın sonrası 6 ay sonucunda ABD'ye döndüğümde Netflix'e koydum yani. Koyarım yani iş olarak. Vesaire vesaire. İşin açıkçası ve de aslı tam olarak böyledir. Hangi Kore filmleri sana ait? Bu Kore filmleri yani tabii yardımcı yönetmenler olabilir ama ben orada daha çok hem yönetmeni olup hem de başrol oynadığım bu 4 ürün, 3 Kore filmi, bir dizi. Böylelikle aslında bana aittir. Kore'deyken takıldığım kadınlar böyle bu kadınlardır. Bilmiyorum başka karılar olabilir mi? Şimdi tabii ben de işe biliyorum tabii eğer siktiğim karıyı da burada <laughs> şey değil. Yani günde bir karı götürsem amına 30 günde 30 karı sikmiş oluyorum. 30 karıyı burada anlatırım ya. İşte aklıma geldiği kadar bahsediyorum. Bu karılar böyle. Çiyan öyle. Bayesan öyle. Belki bu dizideki başka bir kadınla seviştim. Şimdi bu dizide oynayan kadınlar aslında biraz dizideki kadınlar biraz bana hayranlık duyan kadınlar olduğu için şeydi. Mesela Mission Impossible'da da kadınlar vardı. Seo Bak'tan sanırım kadınlar vardı ama mesela bunlar bana hayranlık duymuyordu. Bunları sevişmeye ikna etmek zor. Ben de öyle kastım. Ben çarçar edecek değilim yani. Ben bir kere derim hani sevişecek mi? O kadar yani. <laughs> Koskoca büyük adamım hani. Dil mi dökecektim gerizekalı. <laughs> Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Evet, Kim Ok-bin'in biraz orospu vari tavırları olsa da bu onun seksi yapıyordu. O yüzden film boyunca da kendisiyle sevişiyorum falan falan yani. İşte Kore filmlerim böyledir. Öncesinde Kore filmi çektin mi ya da Kore'de çektim. Ya bunları Kore'de çektim bir tane 6 ayda 4 tane ürün. Ne diyorsunuz? 6 ay bir tanesi dizi. Yani dizi dediğime bakmayın tabii hani yani
Hadi kaç yani, hani tabii burada Türkiye dizisi hemen aklınıza geliyor. Saatlerce süren yani. Öyle değil yani. Belki hatta burada 40 dakika mı bu dizinin, ben biliyorum, belki yani 20 dakikadır 5 bölüm ya da 8. Böyle çok da şey düşünmeyin yani bir saat süren falan. Anladın mı yani? Ben Netflix tarzı yani sayı az, hatta 60 dakikadan daha az diyeyim size kesin olarak. Bu benim çektiğim All of Us Are Dead dizisini 60 dakikadan daha azdır. Kesinlikle öyle. Bir de bölüm sayısı da öyle çok da değil yani ben çektiğimde de. Anladın mı? Bu dizideki o iki kadını dedim, dizideki aslında kadınlar vardı. Bunlar biraz bana hayranlık duyduğu için bunlarla biraz yatağa atabiliyorum ama bu ikisi öyle. Şimdi hatırladım. Belki olabilir başka da bu dizide tanıştı, dizide şey oyuncu bağımda. Filmlerime gelecek olsak Seo Bank, Mission Impossible. Aslında sıralama da öyle. İlk ben Seo Bank'ı çektim. İkincisi <laughs> şeydi, Mission Impossible'dı. Üçüncüsü en son şey çekiyorum. Kan ağrısını. Aslında ben buradaki Kim Ok-bin'i de Amerika'ya götürmek istiyordum. Yani dedim ki orası var hareketleri var, çok seksi oluyordu. <laughs> O yüzden Amerika'ya gel falan dedim ben buna. Amerika'da benim takılırsın falan falan. Bunu Amerika'ya, bu karıyı Kim Ok-bin'i Amerika'ya götürmek istiyordum. <laughs> Yok mok dedi yani, bilmiyorum. Yoksa aslında Kim Ok şimdi dediğim gibi reçeli <laughs> yani şeyi ben Kazakistan'dan <laughs> getirdim Amerika'ya. Karının ismini unuttum. Yani Reçel diyordum ben ama ismi şey yani, o da oyuncu olan. Var ya, ismi aklıma gelmiyor kadının. Hani Amerika oyuncu diye geçiyor burada ama kendisini Kazakistan'dan Amerika'ya götürdüm. Aslında aynısını Kim Ok-bin'e de yapacaktım. Kim Ok-bin'e dedim Amerika'ya gel falan falan. Bilmiyorum, seksi seksi hareketler yapıyor. Güzel azdırıyordu ama. <laughs> Yani o yüzden Amerika'ya götürmeyi istiyorum. Gel diyorum falan, biraz ikna ettim aslında. Bak biraz diliyorum burada ama yok mu diyorum, ne yapacağım falan falan orada falan. Kimliğim yok, o yok, bu yok falan. Bir şeyler diyor yani. Şöyle. Kendisi Amerika'ya götürmek istiyorum ama kabul etmedi yani. <clears throat> Kore filmlerim böyle. Dizim de bu. Dedim bu Amerika'ya döndüm. Ben bu 4 ürünü Netflix'e koyuyorum. Sonra All of Us Are Life ya da Life isimli bir dizi çekmeye de başlıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Yani böyle bir şey yani. Ben orada diziden çalışıyorum. Ama hani bu salgın sonrası Kanada'da başka. Yani Amerika'da başka ama aslında Kanada ve Amerika aynı. <laughs> İşte böyle Kim Ok-bin'le ilgili diyeceğim böyle. Bu karılarla diyebilirim bir şeyler daha. Özellikle de dizideki o kadın oyuncular bana hayran olduğu için. Ya ben o dizide öyle yani. Onlar biraz hayrandı bana. Hoşuma gidiyor hani seksi karılar bana hayran olması. Çünkü işte yapıyorum hemen <laughs> geliyorlar. Hayran olmayanlar mesela Mission Impossible'daki veya Seo Bank'taki bazı bana hayran olmayan <laughs> Koreli kadınlar işte yapıyorum falan garip garip bakıyorlar onlar. Surat yapıyorlar. Çeken. <laughs> Açıkçası böyle yani.